Ergenler, ergenler diyoruz. Kimdir bu ergenler? Ergenlik dönemi çocukluğun olgunlaşmamışlığından yetişkinliğin olgunluğuna geçişi ifade eden bir süreçtir. Ve bu süreçte birçok değişim gerçekleşmektedir. Bunlardan bazıları biyolojik, psikolojik, toplumsal ve ekonomik açıdan değişimlerdir. Ergenlik hakkında araştırma yapan sosyal bilimcilere göre on on üç yaş aralığı erken ergenlik, on dört on yedi yaş aralığı orta ergenlik, on sekiz yirmi iki yaş aralığı ise ileri ergenlik olarak adlandırılmaktadır. Ve bu dönemde arkadaşlık çok ön plana çıkan bir yapıdadır. Özellikle anne ve babalarıyla bağlanma gerçekleştiremeyen ergenler bu dönemde arkadaşlarına bağlanmaktadır. Bu dönem için arkadaşlık kavramı kendi kimliğini keşfetme ve araştırma aracı olarak görülmektedir. İşte bu noktada eğer ergenler yanlış arkadaşlıklar tercih ederse veya çeşitli olumsuz durumlara maruz kalırlarsa bu süreç onları olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Bu olumsuz etkilerden bir tanesi de akran zorbalığıdır. Bir sonraki videomuzda akran zorbalığı hakkında detaylı bilgilendirme yapacağız inşallah. Bu zamana kadar olan beğenmeleriniz, yorumlarınız, takipleriniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.